Elinizi indirdim Bekleme fırtına Dinsin, dinsin, dinsin Burada sadece bir dahi var Ama o da sen değilsin, değilsin, değilsin Bu kadar cümleye hükmetmek ki Bu gerçekliğimdeki bir sin, Tat tarihinin iyisi vaf fatih tarihinin iyisi Gel kendini bir indir Bekleme fırtına Dinsin, dinsin, dinsin Burada sadece bir dahi tarihin en iyisi Zorba senden yemem gol adım Capitano Fernando Nesto Bu bir distopya welcome to Westworld Populist olma her halta made super şarkı best of her marka Teko gerdanla resi her yanda esko Eşgal ve teşko tiplerle meşgul işler Trashle sikten bir sektör Aslan sana göre yukarıda kap benim aslan meşede suratıma bak deplasman lasman Diyo bura yanımdadır hak bu klasdan Ötesiyle tanışmadın çoktan çöktüm Yüksek beyin tansiyon Ayağıma kemikler çarpıyor Kartları yenilmez dağıtıyor Zaten beliyken şampiyon Yorulcan delircen şansı yok Boyutlar değişken darbi yol Oyunlar gereksiz sakin ol Halen beliyken şampiyon Söylemedim bir kere bir bahane Ödeledim ölümüne göreme bir daha diye Kan bebelerin arasına dalıp acı karaladım Öğrettim nasıl yapılık afiye Başta mesaiye sayenizde dönüyoruz yeni bayiye Ürün gibi satın alıp bütün hayallerinizi bul Kapıttı fırtına dinsin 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 Burada sadece bir dahi var ama o da sen dinsin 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 Bu kadar cümleye hükmetmek ki bu gerçekliğimdeki bilci si, bilci Atta tarihine nisi fap fap Fatih tarihine nisi Yer kendilerinizi indirdim bekleme fırtına dinsin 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 Burada sadece bir dahi var ama o da sen dinsin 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 Bu kadar cümleye hükmetmek ki bu gerçekliğimdeki bilci si, bilci Atta tarihine nisi fap fap Fatih tarihine değsin.